Ee, Ben başkanımı tanıyorum ama başkanım bir de siz kendinizi tanıtırsanız.
Ben İstanbul Roman Dernekleri Federasyon Başkanı Semih Makaracı. Bir gün burada bizleri ağırladığınız için, ev sahipliği yapmadığınız için kendinize çok çok teşekkür ediyorum değerli başkanım.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, sizlerle beraber olduk. Sizleri dinledik. E, çok faydalı bilgiler aldık sizlerden. Büyük bir aile olduğunuzu biliyorduk ama bugün bizzat sizin ağzınızdan şahit olduk. İstanbul'da ne kadar aslında güçlü olduğunuzu, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, bu roman açılımıyla sizlere bir güç kattığını biliyoruz. Bununla ilgili olarak birkaç kelime eder misiniz?
Şimdi değerli başkanlarım, biz tabii ki İstanbul'da gerçekten büyük aileyiz. Biz Cumhurbaşkanımızın duayenleriyiz. Cumhurbaşkanımız bizim önderimizdir hemen. Onu biz kendimize yakın bulduğumuz için sonuna kadar onun arkasındayız. Davamız davamızdır.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Ee, peki e, İç Anadolu'da ne kadar Roman kardeşimiz yaşıyor? Bir bilgimiz var mı Sayın Başkanım?
Hemen hemen Türkiye genelinde dersen e, yaklaşık iki milyon Roman varız.
Evet. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Tekrar yakın zamanda tekrar tekrar görüşeceğiz inşallah.
Cümlemizden bizi bugün buraya da Arif, Sayın Arif danışmanımıza, Mehmet danışmanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle bizi karşılaştırdığı ve getirdiği için.
Allah razı olsun. Çok teşekkür. Şeref verdiniz.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun.
Sizler de sağ olun.